Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Ankara Gölbaşı'ndan devam ediyoruz. Yanımızda Patalya Lakeside Resort Otel'in satış müdürü Kübra Çelik hanımefendi bulunuyor. Merhabalar Kübra Hanım.
Merhaba.
Öncelikle otelimiz hakkında, çok güzel bir işletmedeyiz bu arada. Patalya Lakeside Resort Otel olarak hem havuzu olan hem şirin bir işletmedeyiz. Biraz otelimizden bahseder misiniz? Aynı zamanda konumundan da rica etsek.
Tabii. Otelimiz Patalya Lakeside Resort Hotel, Gölbaşı bölgesinde kırk iki odalı, açık ve kapalı havuzu olan, toplantı salonları olan, e, bütün etkinliği açık olan bir oteldir.
Evet, peki e, oda kahvaltılı mı yoksa e, açık büfe mi?
Evet, kons- Hmm.
Konseptimiz nasıl?
Tabii e, otelimiz konsept olarak oda kahvaltı şeklinde ilerliyor.
Hı hı.
Ancak e, talep talep doğrultusunda e, yarım pansiyon veya tam pansiyon şeklinde de çalışabiliyoruz.
Evet, tabii ki böyle konsept, böyle konsept olan çok fazla bu bölgede otelimiz yok. Sizin bir farklılığınız var. Bir de aynı zamanda havuzlu olması çok önemli çünkü biliyorsunuz ki Ankara bu konuda hani deniz açısından <laughs> olmadığı için insanlar özellikle sıcak havalarda havuzlu otelleri daha çok tercih ediyorlar. Ama sizin burada tabii çeşitli eğlence etkinliklerine de açık bir konseptiniz de var. Yani burada nişanlar, düğünler ya da özel kına geceleri gibi aktivitelerinde ağırlayabileceğiniz bir otel konseptimiz var, değil mi? Mesela böyle etkinlikler olduğu zaman kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
E, açık havuz bölgesinde düğün, nişan, kına, kına gecesi, e, gala yemekleri e, şeklinde ilerlersek iki bin beş yüze kadar çıkabiliyor kişi sayısı.
Oo, çok güzel bir bahçemiz ve alanımız var o zaman.
Evet. Evet.
Kapalı alan olursa ya.
Kapalı alan olursa yüz elli kişiye kadar ağırlayabiliyoruz. Orada da daha çok küçük toplantıları, küçük iş yemeklerini e, alabiliyoruz.
Hı hı.
E, daha çok açık havuzumuzun e, yazın doluluğuyla doğru orantılı.
Çok güzel.
Akşamları havuz kapandıktan sonra e, bütün eventlere açığız. Bütün eventleri kaldırabiliyor bizim otelimiz.
Çok güzel. Yani sevgili izleyenler, sadece konaklamak için değil, aynı zamanda tabii çok güzel de manzaramız var. Otelimizin güzel bir açık manzarası var.
Evet.
Adından da anlaşılacağı üzere buraya geldiğiniz zaman hem güzel bir şekilde tatil yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yazın özellikle havuza da girebiliyorsunuz ama kapalı alan havuzumuz da var, değil mi?
Evet.
Yani yaz kış hem havuz keyfi yaşıyorsunuz, hem güzel kaliteli bir zaman geçiriyorsunuz, dinlenebiliyorsunuz ve aynı zamanda çeşitli etkinlikler ve toplantılar için de gayet sakin, güzel bir otel ve işletmeye sahibiz, değil mi?
Evet.
Tabii sizin önderliğinizde profesyonel bir ekibe de sahibiz.
Aynen öyle. Evet.
Bunlar çok önemli biliyorsunuz. Bir de aynı zamanda temiz ve hijyen.
Evet.
E, otelimizin en hassas olduğu konulardan biriymiş. Biliyorsunuz ki pandemiden çıktığımız için geçtiğimiz yıllarda insanlar konakladığı zaman güler yüzlü bir kaliteli bir hizmeti çok önemsiyorlar.
Evet.
Ama bununla beraber Hem dinlenmek istiyorlar hem de o şehrin biliyorsunuz karmaşasından, o kalabalıklığından, bir o kirliliğinden arınıp güzel bir şekilde dinlenip haftaya güzel bir şekilde başlamak istiyoruz. Yani iki günlük hafta sonu tatili için çok güzel uygun bir yer.
Evet.
Yani sadece böyle günlük ya da haftalık değil ya da e, şehir dışından ya da ülke dışından geldiğimizde değil, hafta sonunda Ankara çok uzak bir yer değil.
Kesinlikle öyle. Evet.
Eğer düşünmek isterseniz sessiz, sakin, kaliteli zaman geçirmek istiyorsak ve Ankara'da yaşayanların da eğlence, etkinlik, çünkü bunlar eğlenceli, müzikli eğlenceler de olabilir, sadece düğün, nişan değil. Bu tür etkinlikler, doğum günleri, partileri ya da özel teklifler için de uygun bir işletmeye sahibiz, değil mi?
Evet.
Son olarak programımızı kapatmadan evvel sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Alalım Kübra Hanımcığım.
Tabii e, açık ve kapalı havuzumuzun kriterlerinden, daha doğrusu detaylarından bahsetmek isterim. E, kapalı havuzumuz yirmi sekiz derece sıcaklığında, e, bir kırk e, boyunda, derinliğinde. Açık havuzumuz bir elli ile bir doksana kadar e, ilerliyor ve havadaki dış havadaki e, sıcaklıkla da doğru orantıda e, gidiyor suyun sıcaklığı. Ee, onun dışında saunamız, e, Türk hamamımız ve Fin hamamımız da bulunuyor. E, bu alanları da konaklayan misafirlerimiz kullanabiliyor.
Çok güzel. Daha ne olsun ki zaten. Yani beş yıldızlı tatil köyü gibi bir şey olmuş oluyor aslında.
Evet, evet,
Çok yakın bir lokasyonda bu keyfi yaşayabiliyorsunuz sevgili izleyenler. Ankara yol düşenler mutlaka tercih edebileceği güzel bir işletme diye düşünüyorum tabii. Aynı fikirdedirler, mutlaka izlerken görecekler.
evet.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Ankara Gölbaşı'nda bulunan Patalya Lakeside Resort Otel'den seslendik. Satış müdürümüz Kübra Çelik işletmemiz ve otelimiz hakkında çok önemli bilgiler aktardı. Kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.